İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde iklim ve hava olaylarını işleyeceğiz. Hava olayı nedir? Rüzgar oluşumu nedir? İklim nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Hazırsanız dersimize geçelim. Şimdi arkadaşlar hepinizin bildiği gibi yer kürenin etrafını saran gaz katmanına biz hava küre, diğer ismiyle atmosfer adını veriyoruz. Atmosferin içinde yüzde yetmiş sekiz azot, yüzde yirmi bir oksijen ve yüzde bir de diğer gazlar bulunuyor. Bu diğer gazlar dediğimiz hidrojen, helyum, su buharı ve karbondioksit, bir de metan gibi gazlardır. İşte bu gazların, gazların hepsi toplanıyor ve neyi oluşturuyor? Hava küreyi, diğer ismiyle de atmosferi oluşturuyor. Atmosfer bizim için önemli arkadaşlar, çünkü atmosferde gerçekleşen doğa olaylarının bütününe biz hava olayı ismini vereceğiz. Şimdi hava olayının tanımına geldiğimiz zaman atmosferde yaşanan kısa süreli, bakın burası önemli, kısa süreli ve dar bir alanda etkili olan rüzgar, nemlilik, sıcaklık değişimi, yağış değişimi gibi doğa olaylarının bütününe biz ne diyoruz? Hava olayı ismini veriyoruz. Hava olayları kısa sürelidir ve dar bir alanda etkili olur arkadaşlar. Hava durumunda da bu ifadeleri görmüşsünüzdür. İşte hava yarın açık olacak, az bulutlu olacak, dumanlı olacak, kar yağışlı olacak gibi ya da yağmur yağışı olacak, puslu olacak, sisli olacak gibi ifadeler kullanılır. Şimdi arkadaşlar hava olaylarının özelliklerine bakalım. En önemli özelliği şudur. Dar bir alanda görülür ve kısa sürede görülür arkadaşlar. Yani dar bir alanda dediğimiz nerede gerçekleşiyorsa sadece orayı etkiler. Bazen sadece bir il olabilir ya da bir ilçe olabilir ya da sadece bir köy olabilir. Tamam mı? Nerede görülüyorsa sadece o bölgeyi etkiliyor. Ve genellikle parçalı bulutlu, yağmurlu, karlı, güneşli, rüzgarlı gibi ifadeler kullanılır. Tahmini olduğu için kesinlik bildirmez. Kısa süre içinde değişkenlik gösterebilir. Haftalık, günlük, saatlik değişebilir. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji. Bu alanda çalışan uzmanlara da biz meteorolog adını veriyoruz. Bakın unutmayın, dar bir alanda kısa sürede görülüyor, değişkenlik gösterebiliyor ve hava olayları tahminidir arkadaşlar. Şimdi bilim insanları çeşitli gözlemler yapıyor. Bu gözlemleriyle beraber hava olaylarını inceliyor. Gözlemleri sonucunda elde ettikleri verileri bilimsel olarak yorumluyor ve artık bize tahmini bir değer ortaya koyuyor arkadaşlar. Bu tahminleri de akşam hava durumunda ya da işte gün içinde insanlara duyuruyorlar. Türkiye'de bu işi Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü yapmaktadır. Hava tahmini neden önemlidir? Çünkü kara, hava ve deniz ulaşımının planlanması açısından önemlidir. Yani biz havanın durumuna göre yağmurlu mu olacak, karlı mı olacak, bu duruma göre biz planımızı yaparız. Muhtemel sel felaketlerine karşı önlem alınmasını sağlar. Tarımla uğraşanların işlerinin planlanmasını kolaylaştırır. İşte ona göre ekimini yapar. Hava güneşli mi olacak, yağmurlu mu, karlı mı, planını ona göre yapar.
Aşırı sıcaktan kaynaklanan kalp ve tansiyon hastalarının, hastalarının gerekli önlem alınmasını sağlar. Haberlerde falan duymuşsunuzdur. Yarın hava çok sıcak olacak. Bu yüzden hamileler ve kalp veya tansiyon hastalığı olanlar dışarıya çıkmaması tavsiye edilir der. Yani gün içerisinde bizim ne yapacağımız üzerinde önemlidir. Hava tahmini de bu yüzden. Çünkü giyeceğimiz kıyafetleri ona göre planlarız. Hava çok sıcaksa farklı, yağmurluysa farklı kıyafet giyeriz. Yolculuğumuzu ona göre planlarız. Tarımla uğraşanlar ona göre plan yapar. Bu yüzden hava tahmini önemlidir arkadaşlar. Hava olaylarında etkili belirleyicilere baktığımız zaman bir önceki dersimizden de hatırlıyorsunuzdur. Hava koşulları dünyanın güneş ışınları alma durumuna ve hava küreyi oluşturan maddelere bağlı olarak değişir arkadaşlar. Havanın sıcaklığı, nem miktarı, hava basıncı, yağış, rüzgar gibi etkenler hava olayları üzerinde etkilidir. Ama daha çok havanın sıcaklığı ve nemin miktarı etkili oluyor. Diğerleri de etkili ama bunlar biraz daha fazla etkilidir. Arkadaşlar havaya karışan su havadaki nem miktarını belirler. Nemli hava yükselirken soğuk tabakalarla karşılaşıyor ve yoğuşarak yağış şeklinde tekrar yeryüzüne dönüyor. Havadaki nemin yoğuştuğu yer ve hava sıcaklığı yağış şekillerini belirler. Kar mı yağacak, dolu mu yağacak, sis mi oluşacak ya da işte diyelim ki kırağı mı oluşacak, bunu belirleyen nemin yoğuştuğu yer ve havanın sıcaklığıdır arkadaşlar. Şimdi diyelim ki nemli hava gökyüzüne yakın yerlerde, yani burada yoğuşuyor. Bu durumda birinci etken olarak yağmur oluşur. Bulutlardaki su buharı bir araya gelerek su damlacıklarını oluşturuyor. Böylece yoğunlaşan su buharı yeryüzüne yağmur olarak iniyor. Diğeri doludur. Bulutların içindeki yağmur damlacıklarının bir fırtına sırasında yükseliyor ve bu aniden soğumaya uğruyor. Soğuduktan sonra donmaya başlıyor. Bunun sonucunda da dolu oluşuyor arkadaşlar. Dolunun büyüklüğü ise bulutun içindeki suyun miktarına ve bulutun ne kadar yükseğe ulaştığına bağlı olarak değişiyor. Diğeri kardır. Kar sıcaklık sıfır derecenin altına düştüğünde havadaki su buharının aniden soğuyarak katı hale geçmesi ve oluşan küçük buz kristallerinin birleşmesiyle ortaya çıkan bir yağış türüdür. Bu gördüğünüz üç tane yağış gökyüzüne yakın yerde, yani yukarılarda havanın yoğuşmasından dolayı oluyor. Diyelim ki bu kez nemli hava yeryüzüne yakın yerlerde, yani buralarda oldu, aşağıda oldu. Bu kez birinci olarak kırağı, eğer ortam sıcaklığı sıfır derecenin altında ise su buharı sıvı hale geçmeden yeryüzündeki cisimler üzerinde donuyor. Biz buna kırağı diyoruz. Diğeri sistir arkadaşlar. Havadaki su tanecikleri yeryüzüne yakın yerlerde soğuyup yoğuşarak bulut oluşturuyor. Diğer hava olayımız ise çiğ. Serin havalarda sıcaklığın düşmesiyle havadaki su buharı yoğuşarak toprağın, ağaç dallarının veya yaprakların üzerinde su damlacıkları oluşturuyor. Biz buna da çiğ adını veriyoruz. Gökyüzünde olursa ne oluyordu? Kar, dolu ve yağmur. Yeryüzüne yakın yerlerde olursa bu kez kırağı, sis ve çiğ oluşuyor. Nüfus olarak insanların dağılışını doğrudan etkiler. Yağmurlu bölgede daha fazla olabilir ya da kurak bölgede biraz daha insan yoğunluğu azalır.
Yiyecek, içecek ve giyecek türlerini etkiler. Doğal afetlerin oluşmasında etkilidir. Tarım alanlardaki faaliyetleri, çeşitliliği, verimli topraklar üzerinde etkilidir arkadaşlar. Bölgesel olarak konutların tiplerinin betondan mı olacak ya da diyelim ki tahtadan mı olacak? Yeryüzü şekillerinin oluşmasında etkilidir. Bakın mesela peri bacaları rüzgarlar sayesinde oluşmuştur. Yeryüzü şekillerinin oluşmasında etkilidir arkadaşlar. Havada bildiğiniz gibi birçok gaz bulunuyordu ve bu gazların ağırlığından dolayı yeryüzüne yaptığı etkiye biz atmosfer basıncı ya da hava basıncı adını veriyoruz arkadaşlar. Bu atmosfer basıncı yeryüzündeki yeryüzünde her yerde aynı değildir. Yer çekimine, yükseltiye, sıcaklığa, gaz yoğunluğuna ve dünyanın hareketine bağlı olarak değişebilir. Biz şu anda iki tane basınç alanını göreceğiz. Birinci göreceğimiz alan alçak basınç alanı. Isınan hava genleşir arkadaşlar. Genleştiği için hacminde bir artış olur ve yoğunluğu azalır. Yoğunluğu azaldığı için yukarıya doğru hareket eder. Bakın şimdi ne oldu? Hacmi bu kadardı arkadaşlar. Hacmi genişledi. Yani hava genleşti. Hacmi arttı. Yoğunluğu azaldı. Gördüğünüz gibi bakın hacmi daha da büyüdü ve yoğunluğu azaldı. Yukarıya doğru hareket etti. Bunun sonucunda basınç da azalıyor. Artık burası ne oluyor? Alçak basınç alanı oluyor. Şimdi tam tersi diyelim. Havamız soğumaya başladı. Soğuduğu için bunlar büzülüyor ve daha da küçük bir boyuta dönüşüyor. Büzüldüğü için arkadaşlar gördüğünüz gibi hacmi azaldı ama yoğunluğu arttı. Yoğunluğu arttığı için de basıncı artıyor. Buraya da biz ne diyoruz? Yüksek basınç alanı diyoruz. Alçak basınç alanındakiler ısınan hava yükselir ilkesiyle yukarı yönlü hareket eder. Yüksek basınç alanındaki böl- e, basınç alanında ise hava alçalıcı bir hareket yapar arkadaşlar. Şimdi burası alçak basınç alanımız olsun. Birincisi sıcak bir bölge oluyordu. Hava yoğunluğu az ve hava sıcaklığı fazladır. Alçak basınç alanlarında yükselici hava hareketleri görülür. Yani hava yukarı yönlü hareket eder. Nem oranı yüksektir. Nem oranı yüksek olduğu için yağış daha fazladır. Hava kapalı, bulutlu ve yağışlıdır arkadaşlar. Unutmayın. Hava hareketleri yani merkeze doğrudur. Yüksek basınç alanları soğuk bölgelerdir. Alçalıcı hava hareketi görülür. Aşağı yönlü bir hareket görülür. Havanın yoğunluğu fazladır. Sıcaklığı düşüktür. Yüksek basınç alanlarında alçalıcı hava hareketi görülür dedik. Nem oranı azdır. Bu yüzden yağış da az oluyor. Hava açık, bulutluluk oranı azdır. Hava hareketleri merkezden çevreye doğrudur. Bakın burada şuraya güneş koyduğumuz zaman kafanız karışıyor, sıcak zannediyorsunuz. Hayır, bu sadece havanın açık olduğunu gösteren bir simgedir arkadaşlar. Tamam mı? Burada bizim bilmemiz gereken şu. Alçak basınç alanında hava sıcaktır ve yukarı doğru hareket eder. Yüksek basınç alanında hava soğuktur ve aşağı yönlü hareket ediyor. Alçak basınç alan, alçak basınç alanının olduğu yerlerde yağış oranı daha fazladır. Yüksek basınç alanlarında ise yağış oranı daha azdır arkadaşlar. Bunları bilin. Bunlar önemli çünkü.
Şimdi rüzgar nasıl oluşuyor ona bakalım. Biz iki tane basınç alanı görmüştük. Bir alçak basınç alanı, bir de yüksek basınç alanı. Hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyor. Bu basınç farkından dolayı oluşan yatay harekete de biz ne diyoruz? Rüzgar diyoruz. Bakın burası yüksek basınç alanımız olsun, burası da alçak basınç alanı. Yüksekten alçağa doğru giden yatay yönlü harekete biz ne diyoruz? Rüzgar diyoruz arkadaşlar. Unutmayın, rüzgarın yönü her zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğrudur. Rüzgar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru dedik ve ne olması gerekiyor? Basınç farkı olması gerekiyor arkadaşlar. Diyelim ki buradaki basınç da bir, buradaki basınç da bir. Burada hangisi yüksek, hangisi alçak belirleyemeyeceğimiz için burada rüzgar oluşmaz. Burası iki, burası bir olsaydı bakın burası yüksek basınç alanı oldu. Burası da alçak basınç alanı oldu. Artık burada basınç farkı olduğu için rüzgar oluşmaya başlar. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyor. Arkadaşlar basınç farkı ne kadar artarsa rüzgarın şiddet, şiddeti de o kadar artar. Yani rüzgarın hızı da artar. Rüzgarın hızını ölçen Beaufort ölçeği bulunuyor. Bu ölçekte artık rüzgarın etkisini, hızını ifade ediliyor. Bakın burada kasırga, tayfun gördüğünüz gibi yüz on sekiz kilometrenin üstüne çıkabiliyormuş ve etkisi de toplu yıkım oluşturuyormuş arkadaşlar. Sadece esinti veya yel olduğu zaman saatteki hızı bir ile beş arasında, diyor ki rüzgar dumanı sürükler. Fazla bir etkisi yok. Şimdi burada hangisinin basıncı daha yüksektir? Tabii ki şiddeti daha fazla olduğu için kasırga ve tayfunun olduğu yerde basınç farkı daha fazladır. Esinti ve sakinliğin olduğu yerde ise basınç farkı çok çok azdır arkadaşlar. Deniz kenarlarında farklı yüzey sıcaklıklarına sahip deniz ve kıyı arasında oluşan rüzgarlara da meltem diyoruz. Yani şimdi burada bizim karamız var, burada da deniz var arkadaşlar. Bunların sıcaklığı gün içinde de geceleyin de birbirinden farklıdır. Sıcaklığı farklı olduğu için bir taraf alçak basınç oluyor, bir tarafta yüksek basınç oluyor ve rüzgarlar oluşuyor arkadaşlar. Deniz gündüzleri daha soğuktur, bu yüzden yüksek basınç alanıdır. Karalar ise daha sıcak olduğu için alçak basınç alanı ve biz ne demiştik? Bizim rüzgarımız yüksekten alçağa doğru oluşur demiştik. Bu yüzden yüksek basınçtan alçak basınca doğru gidiyoruz. Biz buna ne diyoruz? Deniz meltemi diyoruz arkadaşlar. Yani denizden karaya doğru rüzgarlar oluşuyor. Geceleyin ise deniz daha sıcaktır, alçak basınç oldu. Karalar daha soğuktur, yüksek basınç oldu. Rüzgarımız karadan denize doğru oluyor. Buna da biz kara meltemi adını veriyoruz. İklime baktığımız zaman bir yerde uzun süre boyunca gözlemlenen sıcaklık, nem, hava basıncı, yağış şekli gibi hava olaylarının ortalamasına iklim deniyor. Bakın uzun süre boyunca gözlemlenen hava olaylarının ortalamasına iklim denir.
Şimdi arkadaşlar biz iklimden bahsederken kurak, yağışlı, soğuk, sıcak gibi kavramlar kullanıyoruz. Yani genel ifadeler kullanıyoruz. Hava olaylarında hatırlarsanız yağmurlu, karlı, güneşli gibi ifadeler kullanıyorduk. Bakın burada yağışlı diyoruz. Bu yağışın içinde kar da olabilir, dolu da olabilir, yağmur da olabilir. Genel bir ifade kullanıyoruz. Türkiye'de üç tane iklim tipi görülüyor. Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi ve karasal iklim. Dünya üzerinde ise birçok iklim vardır arkadaşlar. Kutup iklimi, ekvatoral iklim, savan iklimi, çöl iklimi gibi iklim tipleri var. İklimi neler etkiler derseniz, bölgenin ekvatora olan uzaklığı, bölgenin denize olan yüksekliği, uzaklığı, yeryüzü şekilleri, bitki örtüsü gibi etkenler iklim üzerinde etkilidir. İklim özelliklerini inceleyen bilim dalına klimatoloji, diğer ismiyle iklim bilimi deniyor. Bu alanda çalışan bilim insanlarına da klimatolog ya da iklim bilimci deniyor arkadaşlar. Sera etkisini incelediğimiz zaman arkadaşlar, fosil yakıtların yanması sonucunda doğada karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gazları salınıyor. Bunlar da güneş ışınlarının yeryüzüne çarpıp geri dönmesini engelliyor, atmosfere geri gitmesini engelliyor. Biz bu olaya sera etkisi diyoruz. Sera etkisi iklim değişikliklerine neden oluyor. Sera etkisiyle gerçekleşen aşırı ısınmanın mevcut iklimleri değiştiriyor ve bu da küresel ısınmaya yol açıyor arkadaşlar. Küresel çaptaki, yani tüm dünyadaki iklimin değişmesine de biz küresel iklim değişikliği adını veriyoruz. İklim değişikliği hiçbir yararlı etkeni yoktur. Tamamen zararlıdır arkadaşlar. Ne gibi değişikliklere neden olur? Kuraklığa neden olur. Çölleşmeye, tuzlanmaya, su sıkıntısına ya da bazı yerlerde su baskını, bazı yerlerde kuraklığın oluşmasına neden oluyor. Bitkilerin azalmasına, buzulların erimesine ve canlı türlerinin azalmasına, zamanla yok olmasına kadar yol açabilir arkadaşlar. İklim değişikliğini önlemek için neler yapabiliriz? Yenilenebilir enerji kullanabiliriz. Enerji tasarrufu yapmalıyız. Ormanları ve yeşil alanları korumalıyız. Geri dönüşüme, bakın burası önemli, geri dönüşüme önem vermeliyiz. Neden önem vermeliyiz? Ne kadar geri dönüşüm yapabilirsek doğal kaynaklarımızı o kadar az tüketiriz arkadaşlar. Hava olayları ve iklim arasındaki farklara baktığımız zaman arkadaşlar, hava olayı belli bir yerde kısa süre içinde etkili olan hava şartlarıdır. İklim ise geniş bölgede ve çok uzun zaman içinde aynı kalan hava şartlarıdır. Hava olayları kısa sürede olur, gün hafta içi gibi, gün veya hafta gibi daha doğrusu. İklim ise uzun sürede oluşan hava olaylarının ortalamasıdır. En az otuz otuz beş yıl geçmesi gerekiyor. Hava olayları tahminidir. İklim ise kesinlik bildirir. Hava olaylarında değişkenlik fazladır. Gün içinde bile değişebilir arkadaşlar ama iklimde değişkenlik azdır. Öyle kolay kolay etkilenmez. Uzun bir süre geçmesi gerekiyor değişkenlik olabilmesi için. Bilim dalına meteoroloji denir. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına. İklim inceleyen bilim dalına klimatoloji deniyor. Hava olaylarıyla ilgilenen bilim insanına meteorolog, iklimle ilgilenen bilim insanına da klimatolog deniyor arkadaşlar.
Dersimiz burada bitti. Anlatımlarımızdan memnun kaldıysanız kanalımıza abone olursanız sevinirim. Yorumlarda da anlayamadığınız yerleri belirtirseniz yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Derslerinizde başarılar diliyorum.